İnsanoğlu kendi yaptığı buldu belayı. Paranın açamadığı hiçbir kapı yok. Satın alır mı bilmem öteki dünyayı. Yaradan affeder de paranın kalbi yok. Napolyon'un son nasihatı para, para, para. Esiri olmuşuz hep beşikten mezara. İnsanın ipliğini çıkarır pazara. Bezirgan düşünür de paranın, paranın kalbi yok.
Babam maaşıma harçlık diyormuş. Anan on binlerce başlık diyormuş. Kısacası bu iş olamıyormuş. Bir araya gelemeyiz, bir araya gelemeyiz sevdim.
İnsan hakkıymış, kul hakkıymış, hep hikaye. Sevgiyi, saygıyı teslim alır himaye. Hatırı, itibarı yükletir kediye. Yakamız pençesinde, paranın kalbi yok.
Öylesine güçlü, öylesine güzel, öylesine benim olan. O benim dünyam. Onunla sevebilen, onunla nefret eden. Öylesine güçlü, öylesine güzel, öylesine benim olan. O benim dünyam.
Siyaset, ekonomi, savaşlar elinde. Aslanı tazıya diz çöktürür önünde. Ruhumuzu alır ecel gibi gelir de, Azrail, Azrail üzülür de paranın kalbi yok.
Bu alemin yaratılış gayesi insan. Bir tek sevgiyi anlatmaya yetmez lisan. Her şey güzel de ah odur arayı bozan. Firavun bile uslanır da paranın kalbi yok.
Param yok diye mi gittin ellere? Düşürdün beni sen dilden dillere. Bu dünya senin olmaz, gittin sana kalmaz. Söylemiştim sevgilim, parayla saadet olmaz.
Evlat anayı babayı kesip doğramış. Kimi çocuk, kimi de böbreklerini satmış. Dine, imana, merhamete kilit asmış. Cellat bile acır da paranın kalbi yok. İster alim ol, istersen dünya güzeli. Böyle gelmiş, böyle gider evvel ezeli. Onsuz dökülür açan güllerin bile gazeli. Bahçıvan üzülür de paranın kalbi yok.
Gafil olma deli gönül, bir gün ölürsün. Yalan dünya senin olsa olsa ne fayda. Gafil olma deli gönül, bir gün ölürsün. Yalan dünya senin olsa olsa ne fayda. Akıbet verirsin tatlı tatlı canını. Akıbet verirsin tatlı tatlı canını. Bülbül gibi dilin olsa olsa ne fayda. Bülbül gibi dilin olsa olsa ne fayda.
Yusuf'u öksüz düşürdü gitti ta Mısır'a. Musa'yı mecbur etti çıktı Tur dağına. Leyla'ya bile nifak soktu Mecnun'una. İmdat, imdat o mülk sahibine. Paranın, paranın kalbi yok.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Kaderin böylesine yazıklar olsun. Her şey karanlık, nerede insanlık? Kula kulluk edene yazıklar olsun.